Tamam, devam ediyorum. Hz. Muhammed'in hayatı 6. yüzyılda Arabistan'ın Mekke şehrinde başladı. Babasını henüz doğmadan kaybeden Hz. Muhammed annesinin de vefatından kısa bir süre sonra yetim kaldı. Dedeleri Abdülmuttalip tarafından büyütülen Hz. Muhammed çocukluğundan itibaren dürüstlüğü, güvenilirliği ve merhametiyle tanınırdı. Gençliğinde de çobanlık, ticaret gibi işlerle uğraştı. 25 yaşındayken zengin bir kadın olan Hz. Hatice ile evlendi. Hz. Hatice, Hz. Muhammed'e hem hayat arkadaşı hem de iş ortağı oldu. Bu evlilikten Kasım, Fatma ve Abdullah adında 3 çocukları oldu. Ancak maalesef sadece Fatma adındaki kızları hayatta kaldı. Hz. Muhammed, 40 yaşına geldiğinde Hira mağarasında tefekkür ederken ilk vahyi aldı. Cebrail aleyhisselam tarafından getirilen bu vahiy, Hz. Muhammed'i tebliğe, yani insanlara Allah'ın birliğini ve gönderdiği mesajları anlatmaya davet ediyordu. İlk zamanlarda çevresindekiler Hz. Muhammed'e inanmakta zorlandı. Ancak o, yılmadan insanlara doğru yolu göstermeye çalıştı. Bu dönemde birçok zorlukla karşılaştı, hatta canına kastedildi. Bunun üzerine Hz. Muhammed, takipçileriyle birlikte Habeşistan'a hicret etti. Daha sonra Mekke'den Medine'ye hicret eden Hz. Muhammed, burada İslam devletini kurdu. Adaletli yönetimi, savaş taktikleri ve diplomasi becerileri sayesinde kısa sürede güçlü bir lider haline geldi. Hz. Muhammed'in hayatı boyunca yaptığı mücadeleler, İslam dininin yayılmasına büyük katkı sağladı. 63 yaşında vefat ettiğinde ise arkasında güçlü bir devlet ve milyonlarca Müslüman bıraktı. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Böylece Hz. Muhammed'in hayatı ve İslam tarihiyle ilgili daha fazla içerikten haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamlılığını sağlamak için desteklerinizi bekliyoruz. Kadir Karahan olarak sizlere doğru ve detaylı bilgiyi ulaştırmak için elimden geleni yapıyorum.